Diyor. Annem hastalandı ve öldü diyorlar ama bir şeyler bir şeyler oldu. Ben yani kelime olarak biliyorum öldü, yok ama hep içimde işte misafirliğe gitti, bir gün sonra gelecek, iki gün sonra gelecek diye bakıyorum. Üç gün geçti gelmedi, dört gün geçti gelmedi, beş gün geçti gelmedi ve bir gün dedim ki ben annemi bir daha göremeyeceğim. Annemi bir daha göremeyeceğim. O zaman ölüm, ölüm o zaman farkına vardım. Bir daha göremeyeceğim. Ve kaç, kaçtım mezarının başına gittim. Ve orada toprağın altında annem ve böyle kala kaldım. Annem bir daha göremeyeceğim. Annem öldü. Eve geldim. Babama bakıyorum. Diyorum Allah'ım inşallah babam ölmez. Ölüm öğrendim artık. Demek ki ölünebiliyor. Ve o gün, şu tabii babam da kendine özgü bir sürü sorunları var, sıkıntıları var. Ve kendisi de dört yaşından itibaren babasız büyümüş öyle bir durumda. Bir şey yapmıştım. Niye böyle yapıyorsun? Bağır oğlum dedi, böyle bağırdı. Ben kala kaldım. Ve enteresan bir şekilde çocuk aklımda şuna karar vermişim. Annen yok, kimsen yok. Ve böyle bir karar verdiğimi yıllar sonra anladım. Annen yok, kimse yok. O zaman kimsen yoksa senin bir şey istemeye hakkın yok. Sadece başkalarını memnun etmeye çalışırsın. Annen yok, kimse yok.